Herkese merhaba. Bugünkü konumuz yine ejder meyvesi. Sizlere bugün ejder meyvesinin burada görebildiğince meyve dönemlerini anlatarak geçireceğiz. İlk baştayken şu şekilde çiçekler olur bunların. Bunlar açmış ve kapatmış olan çiçekler. Daha sonra da aynı bitki üzerinde gördüğümüz gibi bu şekli alacaklar. Ondan sonra da şurada size tekrardan göstereyim. Renk olarak da bu şekilde olacak. Bu şekilde olacak. Bunların hepsi kırmızı olmuş. Burada çiçek tutumu gayet güzel. Burası Antalya'da bir yer. Bu, bu sera beş yaşında ve üç buçuğa yani e, sıralar e, sıralar arası üç yani üç buçuk, bitkiler arasında üç metre. Biraz daha geniş bir dikimi var. Seranın gölgesinde görüyorsunuz. Bu bitki birazcık gölgeye birazcık hassas bir bitki. Yani gölgelendirmesini iyi yapmamız çok çok önemli. Bir önceki gittiğim yerde de gölgelendirme az olduğu için çiçek dökümleri olmuş. Mesela burada burada daha önce çiçek dökümü olmuş ama e, gölgesini falan fazla attığı için çiçek dökümünü bayağı bir engellemiş. Şu şekilde. Geçen hafta metroya gittim. Tanesi elli yedi T L. Yani iki bin yirmi bir Temmuz ayının başlarındaki fiyatlaydı bu. Bu bitki güzel bir bitki. Dikilebilecek bir bitki. Her zaman için söylüyorum. Bu sera beşinci yılında. Bakın şu şekilde bu çiçeğini açmış. Şu bitki çiçeğini açmış. Şu da açmış. Ve şu anda bunlar kapatıyor. Dökülmediği takdirde fizyolojik etkilerle nem ve sıcaklıkla dökülmediği takdirde inşallah bunlar meyveye dönecekler.
Görüyoruz. Verim olarak gayet güzel. Burada çiçeklendirme için Fiorex kullanıldı. Bu da benim ürünüm. Bu biraz daha tutturmayı arttıran bir ürün. Linkin e, videonun altına linkte N on birden satın alabilmeniz için koyacağım. Dönüme beş yüz gram gibi bir şey kullanılıyor. Bu sera beşinci yılı. Yani beş yılda bu şekilde verim alınabiliyor. Tabi bu ilk dikim ilk yıldan sonra da verime başlayan bir çeşit ama e, asıl ekonomik değeri daha böyle meyve tutumu, bitkinin oturması, seranın oturması, şu bu. E, bunlar üç yıla kadar zaman alabiliyor. Ama meyve dikildikten ilk yılda e, bitki meyve vermeye başlar. Ama üçüncü yıldan sonra gerçekten de ekonomiklilik olur. Mesela bu sera geçen sene falan e, meyvelerini büyütememişti. Ama bu sene düzgün bir gübrelemeyle giderek kaliteli meyve almaya başladık. Size şöyle güzel büyük meyvelerden de göstermek istiyorum. Bakın. Bunlar güzel meyveler. Meyvelerin üzerinde şuradan size gösterebilirim. Bakın. Şu gördüğünüz, şu gördüğünüz, şu unlu bit. Bunun ilaç atılması lazım. Bu bitkinin üzerinde, meyvelerin üzerinde şu şekilde karıncalar gezer. Bu karınca çok fazla ellemeyin. Çünkü bu karıncalar oraya çıkan öteki böcekleri yiyor. Bu da doğal bir düşman öteki zararlı böceklere. Tekrardan size unlu biti eğer görürsem size göstereceğim. Mehmet Kınal abimiz, o da kendisi yılların aşçısı, fakat kendisi de böyle bir yer yaptı. Farklı bir yerde. Tabii bizim birkaç talihsizliğimiz oldu ama yine de devam ediyoruz.
Mehmet Bey, e, bu çeşitin, bu çeşitler içerisinde e, en güzel çeşit olarak piyasası ve e, pazar değeri olarak hangi çeşitler var mesela?
Bizim bildiğimiz Siam Red and Vietnam White.
Siam Red ve Vietnam White.
Diğerlerini dikip denemediğimiz için bilmiyorum.
Peki bu bitkinin çeşidi ne?
Bu Siam Red.
Bu, bu Siam Red'miş. Verimliliği burada görebiliyor. Hatta bu, bu da e, çiçek dökümüne uğrayan bir durum yaşadı. Ama sonradan da toparladı.
Tabii gölgeyle direkt.
Gölgeyle, yani gölgesi çok çok önemli. Tekrardan gösteriyorum. Bizim de e, Mehmet Bey'in de kendi yaptığı yer vardı. Orada da e, gölgesini atmadık. Yani atamadı. Kendi işinden dolayı çiçek dökümü yaşandı. yüzde doksan bir çiçek dökümü yaşadık.
Oldu.
yüzde doksan. Çok büyük bir rakam. Yani bunun sebebinden bir tanesi gölge. Mesela bakın buranın gölgesi çok çok iyi. Ama Mehmet Bey'in gölgesi şu en baştakiler gibiydi. O şekilde gölge az oluyor. Gölgenin şeyi bu şekilde olması güzel sonuçlar verdirtiyor. Yani bu da yaklaşık olarak yüzde yetmiş bir gölge var mı?
Var abi.
yüzde yetmiş bir gölge rahat var. Bakın bu da olmuş artık, belli bir seviyeye gelmiş. Gübreleme olarak birazcık azottan kaçmamız gerekli. Çünkü meyve dökümünü arttıran bir şey oluyor. Ee, besin elementlerinden. Sebebi ise şu: bitki daha çok vejetatif aksama geçiyor. Bu da e, bit-, bitkinin daha çok kendi büyümesi, e, dallarını atmasını sağlıyor. Bizim zaten meyve alacağımız dönemde ona gerek duymuyoruz. Daha çok fosfor ve potasyum. Özellikle e, M K P sıfır kırk kırk, yani azot oranı düşük beslendi. Mehmet Bey burada e, kaç kilogram M K P veyahut da sıfır kırk kırk kullanılıyor? Bir bilginiz var mı?
Dönüme dört kilo.
dört dört kilogram. Yani şu anda beş yaşındaki ağaca dört dört kilogram gibi bir gübrelemeyle gidiliyor. Organik olarak da organik gübreyi seviyor. Hayvan gübresi verilebilir. Onu da deneyeceğiz. Denedikçe de size tecrübelerimizi aktaracağız. Bakın baştayken şu çiçeğini açmış. Yandaki de öyle. Şuradaki de çiçeğini açmış. Daha sonra şu şekilde çiçeklerini kapatıyor. Mesela şu dökülecek. Rengini görebiliyor musunuz?
Ama mesela şu renk olarak meyvenin rengi koyu yeşil. Dökmeyecek o meyvesini ve meyveye dönecek. Bakın şu, şurada da gösterdiğimiz gibi şu tutmuş bir meyve, rengi daha yeşil ama buysa artık tutmamış bir e, bitki, dökme ihtimali yüksek. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, dediğim gibi yorumlarda elimden geldiğince destek veriyorum. Facebook'ta da Novafarm Tarım diye yazdığınız zaman orada da size elimizden gelen desteği veririz. Hiç sorun değil. Fide almak isteyenler elimizde fidelerimiz mevcuttur. Mehmet Bey, hangi fidelerimiz vardı bizim?
Aynı Siam Red ve Vietnam White var.
Siam Red ve Vietnam White elimizde e, fidelerimiz mevcuttur. E, Novafarm Tarım Facebook adresinden bana ulaşıp fiyat bilgisi ne ulaşabiliriz. Yani bu çeşitten elimizde var. Gördüğümüz gibi bu ve bu çeşitin özelliği de kendine verimli bir çeşit. Yani e, geceleyin gelip döllemek zorunda kalmayacağınız, e, kalmayacağınız bir çeşit ve büyüklüğü de gayet ideal bir çeşit. Hepinize teşekkür ederiz.